sevmiştim Gitmiştik istemeye pahalı bir çikolata Bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip Atladık bir taksiye Başladık gitmeye kızın evine Hoş geldiniz fasılları Nasılsın ayakları Sordular benim babama Ne iş bu delikanlı Ermanya'da evi var mı Kıyak bir arabası Açık muslu eder mi bu güzel kızı Babam dedi ne evi var ne de bir arabası Çalışmıyor şu an zaten yoktur fazla parası Ama sevmişlerdir madem verin artık şu kızı Seveni ayırmanın çoktur günahı Annesi atladı hemen Aşkların doyurmaz ki ki çıplak bir amanda asla oynayamaz ki Tribüncüymüştür bu belli ki